Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize, e, falınıza bakacağım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek e, başlayalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım için göndermiş olacağınız ücretler vergilendirilmektedir. Fatura kesilmektedir. Bunu da belirtmek istiyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Ee, bir de Instagram hesabım falımda ne var sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da karşınıza çıkıyorum arzu ederseniz. Tabii ki şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir sizin niyetinize bakıyorum. İzleyenin, beğenenin, takip edenin, e, yorum yapanın niyetini. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorumlarınızı uzun yazmanıza gerek yok. Küçücük bir yorum bile bana yeterli. E, nokta dahi olsa benim için çok kıymetli. Hepsini okuyorum zaten, bakıyorum. Ee, sevgili dostlarım, kafanızda saç yok, başınız kel çıkmış, kel. E, şimdi stres ve sıkıntılardan kurtulacağınız anlamına gelir bu, bunu anlatır bana. Ee, genel anlamı olumlu bir görseldir bu. Büyük işler başarmayı anlatır, saçınızın kel olması. Deneyimli olduğunuzu anlatır, yaşamda deneyimi anlatır bize. E, bu saçları e, değirmende ağartmadık deriz ya da bu saçları dökmedik deriz ya, aynı böyle bir şey işte. E, ve bir de üzerinizde çizgili bir kıyafet var, böyle pijama gibi sanki. Bu da huzur ve rahatlamayı gösterir. Mutluluğa, sağlık içinde yaşamaya işarettir. Rabbim önce sağlık sonra da varlık versin arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeceğim. Güzel. Güzel başladık bugün. Ee, bir de camdan dışarı bakıyorsunuz. Bu da umudunuzun bitmediğini, güzel günlere adım atılacağına işarettir. Mutlu olmak için arayış içindesiniz. Bunu da başaracaksınız zaten. Neyi bekliyorsanız kısa zamanda ona kavuşacağınızı anlatır bize. Ee, aslında e, camdan dışarı niye bakarız? Şöyle bir kontrol etmek, bir dışarıyı seyretmek, içimizin rahatlaması, ferahlaması, beklentilerimiz vardır. Beklediğimiz bir kişi vardır. İnşallah bu beklediğimiz kişiler de, kişi de gelsin, hayatımıza girsin. Ee, ve burada fasulye görseli çıkmış arkadaşlar. Bu da hayra yorulur. Fasulye ticarette kar anlamına gelir. Fasulye şekli çıkmış. Ummadığınız birinden destek almayı da anlatır bize. İnşallah ticari hayatın içinde olan arkadaşlarıma Rabbim yardım etsin. Ortalık e, darma duman, farkındayım. Ticarette her şeyde bir sarsıldı. E, İnşallah bunlar gelip geçici şeyler.
Ee, ve burada bir fıçı çıkmış arkadaşlar. Bu da bolluk, bereket, yardımseverlik, cömertlik, bir kişinin yardımını alacağınızı gösterir. Helal mala işarettir. Onu anlatır bize. Ee, bir de burada dişlerinizden biri kırık. İş yaşamınızda bazı pürüzler sizi rahatsız edebilir. Kişilerin çıkarmış olduğu pürüzler ya da işinizin gidişatıyla alakalı pürüzler. Bunlar çözümsüz olaylar değil arkadaşlar. Her şeyin bir vakti zamanı oluyor. Hepimiz bu yollardan geçtik yani. Sabırlı olalım. Ne yapalım yani, e, her şarta uyum sağlıyoruz zaten insanoğlu olarak. İnşallah bazı şeyler düzelecek yaşamınızda. Burada kar yağıyor, şansınızın açılacağını, işinizin gücünüzün bereketinin artacağını gösterir bize. Ee, bir de şöyle söylemek istiyorum. Kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa müjdeli bir haber anlamına gelir. Özellikle kişinin hayallerinin gerçeğe dönüşeceği ve önemli başarılar elde edeceğiniz e, üzerine işaret eder. Aynı zamanda çok istediğiniz bazı durumların gerçeğe dönüşeceğini, yavaş yavaş olur ama tadından yenmez olduğunda bunu da bize müjdesini veriyor. E, bunları hayata geçireceksiniz ve mutlu bir dönemin yaşanacağını işaret eder kaplumbağa bize. Ve M harfi çıkmış burada. Bu da aile saadetinin artacağını, M harfi mutluluğu simgeler. Adında M harfi olan biriyle tanışabilirsiniz. Bunu da anlatır bize. Bir de arkadaşlar kalem görseli çıkmış. Kalem görseli de e, bize yetenekleriniz sayesinde geleceğinizin çok parlak olacağına, hayırlı bir işe başlamayı, iyi bir evlat yetiştirmeyi ki hepimizin hayali bu değil midir zaten? İnşallah bekarlarımız da evlensin, güzel güzel yavruları olsun, evlatlar yetiştirsin vatana, millete hayırlı. E, amacımız bu zaten. Ve burada bir telefon görüşmesi var. Karşılıklı kişiyle öyle ağır e, laflar söylüyorsunuz ki karşı taraf karşı tarafı ağlatacak kadar, karşı tarafı üzecek kadar böyle bir rahatsızlık veriyorsunuz aslında. Bir sıkıntı yapıyor karşı taraf. Ve burada bir baykuşun çıkmış olması, baykuş beni gerdiniz, beni sıktınız ama ben bilgeliğim sayesinde her şeyin üstesinden gelirim, bilgiliyim der gibisiniz. Ve küt saçlı, böyle kısa saçlı diyelim, küt saçlı bir e, bayan biriyle aranıza giriyor. Bir kadının e, biriyle olan diyaloğunuzun arasına, aranıza girmesi sizi üzebilir. Belki iş yaşamınızda böyle bir bayan var, arayı karıştırdı ya da ilişkinizde arayı karıştıran bir kadından bahsediyor, bize onu gösteriyor sevgili dostlarım. Ve burada bir kırılma yaşıyorsunuz. Bir kırılma noktası vardır.
Kırılma noktası bize aslında kötülüğü anlatmıyordur. Orada kırılırız ama orada da diriliriz yani. İşte böyle bir durum var burada. İnşallah bunu yaşayacaksınız. Hasret kaldığınız birine de böyle bu şekilde uçar gibi birbirinize kavuşacaksınız. Onu gösteriyor. Ve burada yolda giderken birisi size sizi çevirip karşınızda bir şeyler anlatıyor. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu der gibi bir şeyleri size e, önemli şeyleri anlatıyor sanki. Siz de böyle dinliyorsunuz. Şöyle bir haberdar olacaksınız, belki bir konuda haberdar olacaksınız. Bir şeylerin haberini veriyor size. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize bakıyorum arkadaşlar. Sizin niyetinize içiyorum kahveyi. Evet, şöyle bir bakalım. Kaşlar çok belirgin, saygınlık kazanmak, kendinizle gurur duymak, iftihar etmek, bunu gösteriyor bize. Çok güzel. Ve burada üç vakit gösteriyor. üç gün, üç hafta içerisinde önemli olayların olması, sizin sevince gark olmanız onu gösteriyor bize. Ve burada bir farenin böyle bir kuyruğu muyruğu o kadar net çıkmış ki arkadaşlar anlatamam. Kaybettiğiniz bir eşyanızı bulabilirsiniz. Kaybettiğiniz birini geri getirebilirsiniz. Hayatınızdan gitti, vefat etmekten bahsetmiyorum tabii ki. E, mekanları cennet olsun e, gidenlerin. Ve burada e, fare bolluk bereket olan, yiyecek olan ambarda olur. Bu da bolluk bereketin geleceğini gösterir. Bir vakit veriyor tabii ki burada. Fincan içinde çıkmadı, tabak, e, tabakta çıkması bir vakti gösteriyor bize. Ve burada saçlarınız Rapunzel gibi böyle uzatmışsınız saçlarınızı. E, bu da yolu gösterir. Hiç hesapta olmayan yollara gidebilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve bir de burada arkadaşlar dişleriniz böyle e, net bir şekilde çıkmış. Diyalogları düzelteceksiniz birileriyle, özellikle kardeşler, aile, kenetlenmek, bir şeylerin çözüm noktasında birleşmek zorundasınız. Şöyle bir toparlanmak zorundasınız. Belki anne babanız yok, kardeşleri toparladınız. Bu da çok güzel bir olay. Yani e, kardeşlerinizi toparladınız ya da kardeşlerle bir şeyin paylaşımını yapacaksınız, anlaşılamıyor. İşte bu konuda bir toparlanma olur. İnşallah bunu gösteriyor bize. Evet, şöyle bir klasik kartlarımızla başlayalım. Kartlarımız bugün enerjisiyle ne söylüyor bakalım arkadaşlar. Kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Sizden rica edeceğim. Ee, tek isteğim bu sizden. Emeklerimin karşılığını ben de almak istiyorum. Sabahın sekizinde kalkıp her sabah çekim yapıyorum arkadaşlar. Ee, söylüyorum ya her zaman, tansiyon ilacımı bile içmeden sizin karşınızdayım. Ee, teşekkür ediyorum, beni yalnız bırakmıyorsunuz.
Arkadaşlar burada çok hızlı kararlar alıp veriyorsunuz. Çok hızlı. Biraz yavaş olun bakalım. Aceleniz ne? Aceleniz ne? Nereye yetişiyorsunuz? Çok hızlı kararlar insanı başını derde sokar. Evet, başınızı derde sokarsınız. Bakın, yüzünü gözünü kapatmış birisi var. Ne olduğu belli olmayan insanlara değer verip durmayın. Özellikle arkadaşlar dün daha başıma geldi bir danışanım. İngiltere'den doktorum diye gelmiş, hayatına girmiş. Hep bunlar doktor oluyor arkadaşlar, ne hikmetse. Ya asker ya doktor olurlar. Onun için lütfen dikkat edin, hayatınıza giren çıkan insanlara. Dolandırıcılar çok fazla. Bir beyefendi İngiltere'de doktorum diye girmiş hayatına. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Yaprak dökümü gibi bir hazan mevsimindesiniz sanki. İçinizde böyle bir şeyler devriliyormuş gibi, bir şeyler yıkılıyormuş gibi. Bırakın yıkılanları bir tarafa Allah aşkına. Burada level atlayacaksınız. En sevdiğim dört karttan biri çıktı arkadaşlar. Duygularınız yeşerecek, duaların kabulü gibi diyelim biz buna. Önemli gelişmeler olacak, kuvvetleneceksiniz, güçleneceksiniz, söylemleriniz kıymetli olacak. Ben Sevim abla aldatıldım, kandırıldım, ne olur benim bu halim. E, eşim çocuklarımla bizi bıraktı gitti ya da eşim aldattı, şu aldattı, bu aldattı. Sadece eşler aldatmaz insanı. En samimi arkadaşı bile aldattığı zaman insan ne kadar etkileniyor. Ve burada ben sevgimi gösteriyorum, ilgimi gösteriyorum ama karşı taraftaki tıntın hiç beni duymuyor bile. Ben yokmuşum gibi davranıyor. Sevgime karşılık, ilgime, saygıma karşılık bulamıyorum der gibisiniz. Şimdi burada hiç e, şey yapmayın, içinize dert etmeyin. Çünkü e, şöyle söylemek istiyorum. Burada e, bazı dönemlerde insanlar yapraklarını döker. Mecazi anlamda söylüyorum. Bazı anlarda böyle bir depresyona bir girer çıkarız, melankolik haller. Ama burada diyor ki merak etme, dimdik Elif gibi ayakta duracaksın. Senin niyetin güzel, senin hayallerin güzel, daha ne olsun. Bunu fazla içine dert edip derdi sahiplenme. Derdi sıkıntıyı sahiplenmeyin. Derdinizi sıkıntınızı önünüze gelen insana anlatmayın. Kimse kimsenin derdini e, derdine çare olmuyor arkadaşlar. Öylesine dinliyor. Yeşillik olsun diye dinliyor yani. Yapacak bir şey yok. Ve burada ve burada sürpriz bir bebek haberi alabilirsiniz. Bolluk ve bereket enerjiniz yükselebilir. Zaten buğday bahçesi içinde oturmanız size bolluk bereketi müjdeliyor. Ayaklarınıza dağdan yukarıdan bir suyun akarak gelmesi, ayaklarınızın ıslanması, hayatınızda bir bela, musibet, sıkıntı olabilir, iftira, yalan, çamur, entrika, kumpas, her şeye uğramış olabilirsiniz. İşte ayaklarınız yıkanıyor burada. İnşallah ayaklarınızla güzel yerlere E, geçiş yapar, yapabilirsiniz, gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Elinizde bir altın mikrofon var. Söylemleriniz kıymetli olacak. Yetenekleriniz var, belki farkında bile değilsiniz ya da evinizde birinin çok güzel resim, müzik, sanat, spor, e, belki kalemi güçlü yetenekleri var. Hiçbirinin farkında bile değil. İşte burada diyor ki bir şeylerin farkına varacaksınız. Boynunuzdaki kolye, sorumluluklar alacaksınız. Siz zaten sorumluluk sahibi bir insansınız yapı olarak. Tepenizde yıldızların olması belki bir eğitimcisiniz, öğrencileriniz. Tepenizde yıldızların olması becerileriniz. Tepenizde yıldızların olması e, dikkat çekmeyi gösterir. Güzel bir tacın olması dikkat çekmeyi gösterir. Görselliğinize önem vereceksiniz bu aralar. Dış görüntü sizin için çok önemli. Bence de çok önemli. İnsan kendisi için bakımlı olmalı, bir başkaları için değil. Birileri size söz veriyor ama nedense sözler hiç yerine gelmiyor. İşte burada yalpalıyorsunuz. Böyle bir sıkıntı yapıyorsunuz. Bunlar neden gerçek olmuyor? Hayallerim, neden yalancısınız? Yalancı, dolandırıcı insanların hayatınıza girip çıkması sizi üzüyor, irite ediyor olabilir. Birilerine karşı öyle bir kendinizi ifade etmek istiyorsunuz ki ifade ederken de sinirleniyorsunuz. Hiç farkında değilsiniz. Böyle bir sinirlenmek, böyle bir üzülmek, sıkıntı yapmaktan bahsediyor. Ve burada diyor ki nankörlüklere uğramış olabilirsin. Hiç önemli değil. Önündeki kedi, kedi var önünüzde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Negatif enerjileri alacak. Şöyle bir rahatlayacaksınız inşallah. Bir hastalık, bir rahatsızlık varsa üzerinizde Allah şifa versin. Ondan kurtulmayı gösterir bize. Bir de aile içerisinde baba, abi, erkek kardeş, erkek evlat. Bunların yüzünden acaba maddi sıkıntılara girdiniz mi? Böyle şeyler yaşadınız mı aile içinden bir birey tarafından, bir erkek tarafından, eril enerji çünkü. Böyle biri tarafından maddi bir sıkıntıya e, yaşadınız mı? Cümleyi de kuramadım. Belki sevdiğiniz sizi dolandırdı, kandırdı. Aman Allah muhafaza, dikkatli olun. Hayatımda nedense hep aynı şeyleri yaşıyorum. Dejavu olmak gibi. Çocukluğumdan beri sanki böyle e, bir şeylerin eksikliği var. Devamlı. Her işim yarım kalıyor Sevim abla. Her işim e, böyle sıkıntılı oluyor diyebilirsiniz. Ve şöyle söylemek istiyorum. Hiç açılmamış bir suyun içerisine, bir şişenin içerisine kırk bir kere Fatiha'yı okuyorsunuz. Bir kilit açacağız. kırk bir kere Fatiha'yı okuyorsunuz. Ağzını açtıktan sonra abdestinizi alıyorsunuz. Özellikle boy abdesti olursa daha iyi. Böyle bir o suyu Ya Şafi ismiyle e, hem şifalanmak niyetiyle derdiniz, sıkıntınız neyse, meramınız neyse onu söyleyerek içiyorsunuz. Ama ağzı açılmamış bir şişe alın, bir küçük su şiş, şişesi alın, onu e, için. Geri kalan birkaç damla suyu da elinize yüzünüze sürün lütfen. Bu kadim bir bilgidir. Çok kıymetli bir hocam, Manisa Turgutlu'da yaşayan bir kıymetli hocam tarafından öğrendim ben bunu. Gerçekten yap, yapıyorum, faydasını görüyorum. Çok güzel arkadaşlar. İşiniz, gücünüz, sağlığınız, en önemli sağlığınız için için lütfen şöyle bunu bugün yapın. Açık suya kırk bir kere Fatiha okuyacaksınız. Ve burada birileriyle bir ağız münakaşası, bir miras, bir para, bir mal neyse böyle bir çekişmeler var. Bir paranın üzerinde birileriyle çekişmeler var. Ee, bırakın artık bunları çünkü hak ettiğinizi alacaksınız. Hak ettiğinizi alacaksınız. İnşallah bunu da şöyle bir e, nasıl diyeyim e, göstereceksiniz. Ben hak ettiğimi aldım, ben başarabildim. <coughs> Pardon. Arkadaşlar havalar değişince böyle bir sesim de değişiyor benim. Ee, ve burada e, birilerinin zararını görmüş olabiliriz. Yakınımızdaki insanların zararını görmüş olabiliriz. Bunu herkes yaşıyor zaten. Ne yapalım, bunlara takılıp hayata mı küselim? Boş verin bunları gitsin. Ve burada diyor ki ulaşacaksın. Bir şeylere ulaşmaktan bahsediyor bakın. Ulaşacaksınız inşallah. E, nasibinizi, kısmetinizi bu dünyada alacaksınız. Karşıma güvenilir bir insan çıkar mı diyorsunuz? Tabii ki çıkacak. Niye çıkmasın ki? Burada onu gösteriyor. Karşınızdaki insana güvenebilirsiniz, tanıyabilirsiniz, inanabilirsiniz. Önce bir tanıyalım bakalım. Sonra da güveniriz tabii ki. Ve burada parada pinti, sevgide pinti insanlar karşıma çıkıyor. Benim kaderimden midir, nedir diyorsunuz burada. Ve diyorsunuz ki bir şeyleri artık kazanacağım, yapacağım, planım, program var. Güzel paralar kazanırım bundan sonra. Plan A planı tutmadı mı B planına geçeriz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ve burada anne duası aldığınızı, içinizdeki çocuğu öldürmediğinizi, beyaz atlı prens, beyaz atlı prenses gibi ilerleyeceğinizi, Nirvana'ya ulaşacağınızı, o zafer bayrağını en tepeye, zirveye dikeceğinizi gösteriyor bize. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Değişik değişik kartlarla bakalım. Bugünün niyetine bakıyoruz tabii ki. Her gün tazecik fırından yeni çıkmış gibi e, fallarımızı yayınlıyoruz. Hem totem oluşturuyoruz, hem dua ediyoruz. Hem her gün formüller, değişik formüller vermeye çalışıyorum sizlere. Kendi yaptığım, uyguladığım. Lütfen şu dediğimi siz de yapın. E, hem şifa niyetine hem üzerinizde bir büyü, bir sıkıntı varsa bunun da defi niyetiyle, e, saçma sapan büyüymüş inanmam ama böyle şey varsa bunu da e, inşallah üzerinizden atacaksınız. Evet.
Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çevreleyin ve bunun size güç vermesine izin verin. Siz birlikte güçlü olmayı isteyenlerdensiniz. Birlik ve beraberlik, dostluk sizin için çok önemli. Yanınızdaki kişiler belki bundan anlamıyor olabilir. Bir değil, iki değil, üç değil anlayacaklar yani. Bir şeyleri öğreteceksiniz. İçim o kadar soğuk gidiyorsunuz. Belki dışarı sıcak olabilir ama içim o kadar soğuk ki boran kar yağıyor sanki içimde. İstediğiniz her şeyi bu kış aylarında gerçekleşecek, merak etmeyin. Bu dönemde ayrıca içsel güce ve bilgeliğe kavuşacaksınız. Bir şeyleri deneyimlediniz artık. Hayata karşı hazırsınız. Yıldız tohumları ekiyorsunuz etrafınızda. Özünüz büyülü. Birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkıyorsunuz. Büyünüze inanın lütfen. Gittiğiniz yerde dikkat çekiyorsunuz. Rüyalarınız, e, hissiyatınız, maneviyatınız böyle bir güçlenecek bir dönemdesiniz. Ve siz yeni bir şafak, yeni bir sabaha uyandınız. Rabbim bugünü de bize gösterdi. Allah'a çok şükür. Allah önce sağlık sonra varlık versin. En kötüsü arkanızda kaldı. Heyecan verici yeni deneyimler ufukta. Biz yeni deneyimlere bakarız. Yeni hayata rezone olmaya çalışırız. İki kart birden geldi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar daha ne olsun? Altın dolu bir sandığımız, tuttuğunuz altın olsun. Beyaz atımız kanatlanmış özgürlüğe uçuyor adeta. Özgürlüğünüzü elde edeceksiniz. Maddi anlamda büyük bir güç geliyor arkadaşlar. Bu kadar olur. Bu kadar olur. Beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayrınıza olan bir zaman dilimindesiniz. Özgürlük olmadan hiçbir şey olmaz. Özgürlüğünüzü elde edeceksiniz. Bırakın ruhunuz uçuşa geçsin. Lütfen kendinizi şöyle bir hayatın akışına bırakın rica ediyorum. Bırakamıyoruz, bırakamıyoruz. Biz de böyle bu huylar varken bırakılmıyor arkadaşlar. Nasıl bir şeyiz bilmiyorum ama alışkanlıklarımızdan, aileden gördüklerimiz, görgümüz, algımız böyle bir kendimizi özgür bırakamıyoruz. Kafamız rahat olmuyor sanki. Ve burada diyor ki sakin ol, sakinlik, sakinlik çok önemli. Nefes alıyorum, yaşıyorum ve içimdeki ışığı büyütüyorum diyorsunuz. Şimdiki ana odaklanıyorum. Kuşkularımı üzerimden atıyorum. Tüm korkularım dağılıyor ve varlığımda huzur buluyorum. İnşallah önce ne diyoruz? Kendi varlığımızda huzur bulacağız. Kendimizi seveceğiz ve o dediğim formülü de yapacaksınız. kırk bir kere Fatiha'yı okuyacaksınız inşallah. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. otuz altı yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya, öngörülerimi söylemeye çalışıyorum. Tabii ki haşa peygamber değiliz arkadaşlar. Böyle bir muamele de gördüğüm oluyor. Yani her şeyi bilmek zorundasın, her şeyi dört dörtlük bilmek zorundaymışız gibi böyle bir şey yok. Biz öngörülerimizi söyleriz sadece. Ee, önce Allah diyoruz tabii ki. Önce Rabbime güveniyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.